Bir grup öğrenci K L sıvılarının kütlesini kaplarla beraber şekil birde yüz gram olarak ölçüyor. K L sıvılarını başka bir kaba boşaltıp bu sıvıların tepkimeye girdiklerinde oluşan bileşiğin kapla birlikte kütlesini, e, şekil ikide yine yüz gram olarak ölçüyormuş. Küçük kaplardan her biri on gram, e, büyük kaplar, e, büyük kap ise yirmi gram olduğuna göredir. Bu deneyi yapan öğrenciler ölçüm sonuçlarına göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisini yapabilir demiş. E, bakalım şimdi arkadaşlar buradaki verilenleri yazalım. E, burası ne kadarmış? yüz grammış. Şuraya yüz gram yazıyoruz. Evet, buradaki kapların her biri onar grammış. on gram, on gram. E, içerisindeki e, maddeler K L maddesi ise ne olur? Burada seksen gram olacaktır. Evet, K L maddesi burada başka bir kaba boşaltılmış. Ee, burada kabımızın ağırlığı yirmi grammış. K L maddesi yine nedir? seksen gram olur. Burası da zaten toplam nedir? yüz gram olacaktır. Burada e, kütlenin korunduğunu ne yapabiliyoruz? Anlayabiliyoruz arkadaşlar. seksen gram, seksen gram. Evet, kütlenin korunduğunu anlayabiliyoruz. Kimyasal tepkimede renk değişimi gözlendi demiş. Bu yapılamaz. Kimyasal tepkimede kütlenin korunduğu demiş. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. Kimyasal tepkimede gaz çıkışı yanlış. Kimyasal tepkimede tepkime maddenin ortak özelliklerini kaybettiği demiş. Bu nedir? Yanlıştır. Ee, burada neyi ispatlamak istiyor? Kütlenin korunduğunu. Cevabımız B seçeneği. Evet, sodyum hidroksit ile e, hidroklorik asit kapalı kabın içerisinde karıştırılıyor ve aşağıdaki tepkime gerçekleşiyormuş. Evet, e, sodyum hidroksit, hidroklorik asit tepkimeye girenler sodyum klorür ve su oluşuyor. Tepkime denklemine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. E, sodyum ve klor atomlarından yeni atomlar oluşur demiş. Hayır, burada sodyum ve klor atomlarından yeni atomlar oluşmuyor arkadaşlar. Yanlıştır. B'ye bakalım. Hidroklorik asit ve sodyum hidroksit zamanla azalırken girenler olduğu için doğrudur. Sodyum klor ve su oluşur. Bu da doğrudur arkadaşlar. C'ye bakalım. Kabın içinde yeni maddeler oluşur demiş. Evet, kimyasal tepkime olduğu için yeni maddelerin oluştuğunu zaten görüyoruz. Sodyum klor ve su yeni maddelerimiz. Hidroklorik asit ve sodyum hidroksit kimyasal değişim geçirir demiş. Bu da nedir? Doğrudur. Burada nedir? Yanlış olan arkadaşlar A seçeneğidir cevabı. Aşağıda üç olayda maddelerin e, moleküllerinin birinci durumları ile e, değişim gerçekleştikten sonraki ikinci durumlarının modelleri gösterilmiştir bize. E, tablodaki bir, iki, üç olaylarıyla ilgili diyor yargılanan hangileri doğrudur? Önce olaylarımıza bir bakalım arkadaşlar. Nedir? Fiziksel mi, kimyasal mıdır? Evet, burada bakındığımız zaman yeni maddeler oluştuğu için e, nedir? Bu e, kimyasal olaydır. Evet, burada da yine bakalım. E, bunlardan ne olmuş? Yeni bir madde oluştuğu için nedir? Bu olayda yine kimyasaldır.
Burada ise e, bir hal değişimi olmuştur. Yeni bir madde oluşturmamıştır. O yüzden bu nedir? Fiziksel değişimdir. Evet. Birinci olayda toplam kütle e, değişir demiş. Kimyasal tepkime olduğu için toplam kütle değişmez. Kütle korunur arkadaşlar. O yüzden bu yanlıştır. İkinci olayda maddenin fiziksel hali değişmiş olabilir diyor. Kimyasal değişmelerle zaten fiziksel değişme de gerçekleşir arkadaşlar. Bu da doğrudur. E, üçüncü olayda madde eski haline dönemez demiş. E, fiziksel halde olduğu için madde eski haline e, dönebilir arkadaşlar. Bu da e, nedir? E, yanlıştır. E, sadece iki doğrudur. O yüzden cevabımız A seçeneği oluyor. Aşağıdaki kapta bulunan e, met-, e, çinko parçaları üzerine hidroklorik asit e, maddesi ekleniyor. Zamanla kapta e, çinko klorür maddesi e, oluşurken e, açığa çıkan hidrojen gazı pistonu iki yönde hareket ettirir diyor. Evet, bakalım şimdi kapta gerçekleşen olayla ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Çinko e, ve e, hidroklorik asit tepkimeye girerek bileşik oluşturmuştur diyor. E, burada gördüğünüz gibi çinko ile met-, e, hidroklorik asit tepkimeye metali oluşturduğunu görüyoruz. Çünkü bir e, kimyasal tepkimedir. Kimyasal tepkimede gerçekleşirken diyor atom türü ve atom sayısı korunmuştur diyor. Bu da nedir? Doğrudur arkadaşlar. E, kapta diyor e, çinko ve hidroklorik asitin sadece fiziksel halleri değişmiştir diyor. Sadece fiziksel halleri değişmemiş arkadaşlar. Kimyasal e, tepkime olduğu için sadece fiziksel olmaz arkadaşlar. Bu nedir? Yanlış. Kimyasal tepkime sonucu gaz basıncı arttığı için piston iki yönünde hareket etmiştir. Yani burada gaz çıkışı olduğu için piston ne oluyor? İki yönde hareket etmiştir arkadaşlar. Bu da nedir? Doğrudur. Yani yanlış olan C seçeneğidir arkadaşlar. İçinde sirke bulunan Erlenmeyer ve içinde sodyum bikarbonat bulunan e, balon tartılıp değerler tabloya yazılıyor. Sonra balon Erlenmeyer üzerine geçilerek sirke ve sodyum e, bikarbonat karıştırıldığında balonun şiştiği gözlemleniyor. Evet, ölçüm sonuçlarının yazılı tablo aşağıda verilmiştir. Bakalım, e, Erlenmeyer'le sirkenin kütlesi yüz elli grammış, e, balonla sodyum bikarbonat kütlesi yüz yetmiş grammış. Yani buradaki düzenen kütlesi de ne olur? E, yüz yetmiş gram olacaktır. Evet, ikinci durumda ölçüm sonucu yüz otuz gramdır demiş. Yanlıştır arkadaşlar. yüz yetmiş gram olması gerekiyor. Kütle korunduğu için. Burada gaz çıkışı, e, olmadığı için arkadaşlar, balondan dışarıya gaz çıkışı olmadığı için, içeride kaldığı için gaz ne olacaktır? Kütle korunacaktır. Bu maddeler açık bir kapta tepkimeye girse diyor, tepkime sonucunda kütle değişmez demiş. E, o zaman burada eğer açık, ağzı açık olsaydı gaz çıkıp gidecekti. O yüzden kütle değişecekti arkadaşlar. Bu da nedir? Yanlıştır. Tepkimeye giren maddeler tepkime sonunda özelliklerini korumuşlardır diyor. Kimyasal tepkimelerde maddeler özelliklerini korumazlar arkadaşlar. Bu da yanlıştır.
Tepkimede atomlar arası bağlar kopmuş, yeni bağlar oluşmuştur. Evet, kimyasal tepkime olduğu için bunu da ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Cevabımız ne olur o zaman? D seçeneği olur.